Herkese günaydın. Beklenen emekli ve memur maaş artışları açıklandı. S S K Bağkur on beş on altı altmış yedi, e, memur ise on beş elli yedi olarak açıklandı. Bununla birlikte yüzde on yediye bile zamlar maalesef ulaşmadı. Bununla birlikte biliyorsunuz kıdem tazminatı tavanı arttı, memur maaşları arttı, emekli maaşları arttı, yetim, dul, altmış beş yaş aylığı hepsi tek tek arttı. Bunları da size kalem kalem aşağıya açıklama kısmına yazıyorum. Sizi ilgilendiren kısımları oradan alırsınız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.